Gökyüzüne bakarsın ve bir an küçülürsün. Evren o kadar büyük görünür ki kendini önemsiz sanırsın. Seni gerçekten sarsacak bir şey gösterebilirim. Senin vücudundaki her hücrede 2 metre uzunluğunda DNA sıkışık halde duruyor. Şimdi çarpıcı olan kısım şu. Vücudunda yaklaşık 37 trilyon hücre var. Bu DNA'ları uç uca ekleseydik toplam uzunluğu yaklaşık 70 milyar kilometre olurdu. Bu mesafe Güneş'e gidip gelmek için 200'den fazla tur atmaya eşdeğer. Yani şu anda sen bedeninde Güneş'e kadar ve geri dönecek kadar DNA'yı taşıyorsun. Bunu bilen bir insan için ben küçücük bir varlığım demek tuhaf oluyor. Çünkü aynı anda hem atomlardan ibaret küçücük bir canlısın hem de kozmik ölçekte inanılmaz şeyler taşıyan biri. O sebeple şimdi kalk ve büyük bir adım at.